İki, üç, dört, bir, iki, üç, iki,
Her şey vatan için. Her şey vatan için.
üç, üç, dört. Evet, nefes vererek, nefes vererek. Bir, dört, beş, altı. Arkaya geçiyor. Aferin. Çok güzel. Evet. Evet. Harika. Hop. Evet. Evet. Çok güzel.
Röçete çekiyor çocuk. Hocam ben de geleyim mi?
Bugün burada tekvando kursunu icra ediyoruz. Türk Kızılay ve Kore Kızılhaçı işbirliği ile e, Haziran e, ayında başladığımız tekvando kursu devam ediyor. Ağustos ayı sonuna kadar da bu kursumuz devam edecek. E, burada yaklaşık otuz öğrencimiz bulunuyor. E, haftada iki gün derslerimiz işleniyor. Özellikle burada gençlerimizin, çocuklarımızın hem e, fiziksel hem de sosyal gelişimlerini desteklemek amacıyla böyle bir projeye başladık. E, tabii günün sonunda e, gençlerimizin özellikle uluslararası müsabakalarda e, derece elde etmelerini istiyoruz. E, burada e, çocuklarımız, gençlerimiz e, bu uğurda, bu hayal e, doğrultusunda aslında çalışmalarını sürdürüyorlar. Bizler de Türk Kızılay olarak gençlerimizin bu hayallerinde e, yanlarında olmaktan e, büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Umuyorum ki e, bu çocuklarımız, gençlerimiz gelecekte Türkiye'yi gururlu bir şekilde e, temsil ediyor olacaktır.
Daha var bak. Üç, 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 üç. Aferin sana bakalım. Ee, Pazarcık ilinde kurulan, Güney Kore'nin katılımıyla kurulan Türkiye-Güney Kore Dostluk Köyü Konteyner Kent'te görevlendirildik. Haftanın ilk günü Salı, Perşembe günleri bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii çocukların hikayeleri farklı. altı Şubat depreminde oluşan kimisi ailesini, annesini, babasını kaybeden çocuklarımız var. E, rehabilite amaçlı e, haftanın ilk günü buraya geldik. Salı, Perşembe günleri Kahramanmaraş'tan Pazarcık'a gidiş geliş yapıyorum. Tabii bu çocuklar geldiğimizde e, dediğimiz gibi hikayeleri çok farklı. Herkesin ayrı ayrı bir hikayesi vardı. E, bunları burada geldik, rehabilite ettik ve işlerinde çok da yetenekli çocuklar var, sporcular var. Bunları da bu arada keşfettik.
Depremde çok korkular yaşadık, fırtınayı da gördük. Yani tekvando bizim için bir eğlence, öğretim, bir kapsamı oldu. Yani güzel.
Depremde çok kötü olaylar yaşadım. Dedemi kaybettim. Depremden yedi ay sonra babamı kaybettim. Türk Kızılay bize kütüphanesi, kütüphane açtılar. Burayı açtılar. Ee, komşuluk merkezini açtılar. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ama e, tekvandoyu devam etmesini de istiyorum.
Hop, güzel.